Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar merhaba. Geçen derste namaza giriş yapmıştık. Bu derste namazların vakitleriyle devam ediyoruz. Ed-dersu thâminu vel erba'un, kırk sekizinci ders. Evkatus salâ, namazın vakitleri. Yüşteratu li fardiyetiha, namazın farz olması için şarttır. Ey li teklifi şahsi biha, yani şahsın onunla mükellef olması için, namazla mükellef olması için şarttır. Selâfetu eşyâin, üç şey. El İslam, birincisi İslam, yani Müslüman olmak. Liennehu şartun, çünkü bu şarttır. Lil hitabi, muhatap olmak, Allah'ın e, hitabına muhatap olmak için bi furu'i şeriatı, şeriatın füruatı hakkında. Yani ibadetler konusunda e, Allah'ın muhatabına, Allah'ın hitabına, Allah'ın beyanına muhatap olmak ve mükellef olmak için Müslüman olmak şarttır. Vel buluğu, ikinci şart, buluğa ermek, ergenliğe ulaşmak. İz, çünkü la hitabe, hitap yoktur, yani mükellefiyet yoktur. Allah'ın hitabına muhatap olma söz konusu değildir. Ala sagirin, küçüğe. Küçük böyle bir mükellefiyet altında değildir. Vel aklu, üçüncüsü akıldır. Lin idâmit teklifi dunehu. Çünkü o olmadan, akıl olmadan teklif söz konusu değildir. Teklif yoktur. Yani mükellefiyet yoktur. Mükellef olması için insanın akıl sahibi olması lazım. Deliler dolayısıyla ve daha henüz aklı yetmemiş çocuklar mesul değildirler. Ve lakin, fakat tü'meru biha, namaz emredilir, namaz öğretilir, teşvik edilir. El evladu, çocuklara ya da çocuklar namaza teşvik edilir, namaz çocuklara öğretilir usulünce. İzâ vasalu, ulaştıklarında fissinni, yaşa, li seb'i sinin, yedi yaşa ulaştıklarında çocuklara namaz öğretilir ve çocuklar namaza teşvik edilir. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muru evlâdekum, çocuklarınıza e, emredin, yani öğretin, teşvik edin, gösterin, bis salati, namazı, li seb'in, yedi yaşındayken.
yedi yaşında başlanırsa mükellef oluncaya kadar namazı çocuklar hem zihinlerinde hem de pratikte yerleştirmiş olurlar. Ve esbabuha, namazın sebeplerine gelince evkatühe, vakitleridir. Namazın sebebi vaktin girmesidir. Ve tecibu, gerekir, vacip olur. Ey yufteradu fi'luha, namazı kılmak farz olur yani. Bi evvelil vakti, vaktin evvelinde vücuben muvessa'an. Geçen dersimizde de geçtiği üzere muvassa vücub, vacip, yani e, öğle namazı mesela girdikten sonra öğle namazının farzının dışında başka farzlarda kılınabiliyorsa o vakitte, o vakte genişletilmiş vacip vakti deniyor. Ya da genişletilmiş vakit kısaca. Yani bir vakitte birden fazla farz kılınabiliyorsa aynı cinsten e, o vakit genişletilmiş vakittir. Dolayısıyla vaktin evvelinde böyle namazı kılmak geniş geniş, e, genişletilmiş vaktin evvelinde kılmak oluyor. Fela harace, dolayısıyla e, haraç, zorluk ya da günah söz konusu değildir. Hatta yadîka, sıkışıncaya, daralıncaya kadar anil edai, namazın edası. Yani namazın namaz vaktinin evvelinde e, kılınırsa daha faziletli olur, e, geniş kılınmış olur. Ama e, vaktin sonuna kalırsa da yine kılınması lazımdır. Herhangi bir günah söz konusu değildir. Çünkü namazın vakti baştan sonuna kadar belirlenmiştir. فَيَتَوَجَّهُ الْخِطَابُ, dolayısıyla Allah'ın hitabı, Allah'ın emri teveccüh eder. Hatmen, kesin olarak. Ve ye'semu, günah işlemiş olur insan. Bi'te'khiri anhu. Yani namazı tehir etmekle, yani vaktinden sonraya bırakmakla günahkar olur. Çünkü namazın belli bir vakitte eda edilmesi konusunda mükellefiyet kesindir. Allah'ın emri kesindir. Evveluha, namazların birincisi vaktu salati subhi, sabah namazıdır ve sabah namazının vakti burada ilk olarak söz konusu oluyor. El vaktu miktarun minez zaman. Burada müellif vakit kelimesinin tarifini yapıyor. Vakit ne demektir? Miktarun miktardır, minez zaman. Zamandan bir miktar, bir parçadır. O zaman zaman daha geniş bir üst çatı kavram, vakit zamandan bir parça, daha alt kavram. Mefrudun li emrin ma, yani herhangi bir iş için ayrılmış, e, farz kılınmış, e, tahsis edilmiş bir zaman parçası demektir vakit. Min ibtidai tulu'il fecri, fecrin doğuşundan, doğuşunun başlangıcından başlar sabah namazına vakti. Li imameti Cibril'e, çünkü Cibril aleyhisselam Efendimiz'e imamlık yapmıştır. Hine tala'al fecru, Fecir doğunca, doğar doğamaz. Hangi fecir? El fecrus sadık. Fecri sadık doğunca e, Cibril aleyhisselam vaktin ilk girişinde Efendimiz'e imamlık yapmış, sabah namazını kıldırmıştır. Fecri sadık deyince bizim takvimlerimizde yazan imsak vakti anlaşılıyor. Ve huvellezî, fecri sadık nedir? Tarifini yapıyor. Yatla'u, doğar, ardan enlemesine, munteşiran, yayılarak. Yani e, fecir, şafak, fecir şafağı semadan, ufuktan e, doğar ve e, enlemesine yayılır. Bu fecri sadıktır. Vel kâzib, fecri kâzibe, yalancı şafağa gelince e, o da fecri sadıktan, doğru şafaktan e, önce meydana gelir. O da şöyledir. Yazheru, ortaya çıkar. Tulen, uzunlamasına, diklemesine. Sümme yagibu, sonra da kaybolur. Önce yalancı şafak atar, uzunlamasına, diklemesine bir beyazlık şeklinde ortaya çıkar. Daha sonra bu kaybolur. Arkasından ufukta enlemesine bir kızıllık meydana gelir. İşte o fecri sadıktır. O andan itibaren sabah namazının vakti başlar. Ve kad ecma'atil ümmetu, ümmet icma etmiştir, ittifak etmiştir. Ala e, şu konuda enne evvelehu, sabah namazının vaktinin evveli, başlangıcı es-subhus sadiku, e, fecri sadıktır. Subhu sadık diye burada ifade etmiş. Aynı şey. E, doğru şafak yani. Ve ahiruhu, sonu da, ya da ahirahu enneye bağlarsak ve ahirahu sonu da ila kubeyli tulu'i şemsi. Sabah namazının vaktinin son e, sınırı da nedir? Güneş doğmadan az önceye kadardır. Kubeyl öncecik demek. E, kablenin ismi tasgiri küçültülmüş hali önceciğine, yani güneş doğmadan az önceye kadar devam eder. Li kavli aleyhissalatu vesselam, Efendimizin şu e, beyanı da e, bu konunun delilidir. Vaktu salatil fecri, sabah namazının vakti mâ lem yatlu' doğmadıkça karnuş şemsil evvel, güneşin ilk e, ışıkları. Burada karn boynuz manasına da gelir. Boynuz bir deyim, bir tabirdir yani. Maksat güneşin ilk ışıklarıdır. Güneşin ilk ışıkları doğmadığı müddetçe sabah namazı kılınabilir. Sabah namazının vakti devam ediyor demektir. Ve thaniha, ikinci namaz, vaktu salati zuhri, öğle namazı. Öğle namazının vakti min zevali şemsi, güneşin zevalinden başlar. An batnis semai bil ittifak. Semanın ortasından e, batıya doğru kaymasından itibaren başlar. Bu konuda ittifak vardır. Bir ittifak, ittifakla.
Zevali hatırlayacaksınız. Güneş tam tepe noktasına gelince biraz orada durur. Ondan sonra yavaşça batıya doğru meyletmeye başlar. İşte o meyletme anına zeval vakti deniyor. O andan başlar öğle namazının vakti. Ve yemteddu sürer, uzanır ila vaktil asri, ikindi vaktine kadar. Ve fihi rivayeten, bu konuda öğle namazının vaktinin son sınırı konusunda iki rivayet vardır. Fi rivayetin anil imami, imamdan gelen bir rivayete göre, imam burada altı çizildi çünkü e, fıkıh metinlerinde rastlanır. Özellikle Hanefi fıkıh metinlerinde sadece imam denilirse el imam, bundan maksat İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'dir. İmam-ı Azam'dan gelen bir rivayette ila kubeyli en yasira oluncaya kadar, olmasından biraz önceye kadar. Ne olmasından? Zillu kulli şeyin, her şeyin gölgesi misleyhi, iki katı oluncaya kadar, olmasından biraz önceye kadar. Sive fey'iz zevali. Fey'iz zeval, yani o zeval vaktindeki gölge hariç. Fey burada gölge manasında. O zeval vaktindeki gölge hariç her şeyin gölgesi kendisinin iki misli, iki katı oluncaya kadar e, ikindi e, öğle namazının vakti devam eder. Littearudil âthâr. Âthâr burada rivayetler, hadisler demek. Bu konudaki hadisler tearruz ettiği, çeliştiği ya da e, ihtilaflı olduğundan dolayı, yoruma açık bulunduğundan dolayı böyle bir e, içtihatta bulunmuş İmam-ı Azam Hazretleri. Ve huve sahih, doğru görüşte, doğru içtihatta budur diyor müellif. Ve aleyhi, bu görüşü benimsemişlerdir. Bu görüş üzeredirler. Cüllül meşayihi vel mutun, meşayih ulema, ulema, Hanefi uleması ve Hanefi fıkıh eserleri, fıkıh metinleri de e, bu metinlerin çoğunluğu da İmam-ı Azam'ın bu görüşünü benimsemişlerdir. Ve rivayetü thaniyetu, öğle namazının vaktinin son sınırı hakkında ikinci rivayet anil imameyni, imameyinden gelmiştir. Yine altını çizdik. Çokça rastlanacak bir kavram bu fıkıh metinlerinde. İmam-ı Azam'ın iki talebesi İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in genel ismi, ortak ismi İmameyn. O iki imam da e, şunu e, benimsemişler. Eşşâra ileyha bi kavlihi e, ev mislehu. Bir misli oluncaya kadar demişler. Her şeyin gölgesi kendisinin bir misli oluncaya kadar, e, burada metinde ona işaret ediliyor. Merraten vahideten, yani bir, bir misli oluncaya kadar. Sive zillil istiva. İstiva gölgesi. Zil burada gölge, istivada yükselme. Yani güneşin tam tepeye yükseldiği, tam tepede olduğu andaki gölge hariç Her şeyin gölgesi kendisinin bir katı oluncaya kadar öğle namazı devam eder demişler Ee, İmam Muhammed ile İmam Ebu Yusuf. Burada bir şeyi yine tarif edelim, ee, bir daha vurgulayalım. Güneş tam tepe noktasına geldiğinde biraz orada durur. Yani yine hareket ediyor ama e, azıcık orada bekler. Bu kışın yirmi dakikaya tekabül eder, on beş yirmi dakika. Yazın biraz daha uzun oluyor, yarım saat, kırk dakikaya yakın olabiliyor. Güneş tam tepe noktada duruyor. Daha sonra batıya meyletmeye başlıyor. İşte o batıya meyletmeye başladığı an e, feyüz zeval oluyor. Zeval vakti. İşte o zeval vaktindeki gölge de e, feyüz zeval ya da zillil istiva oluyor. E, tam o andaki gölge. O andaki mesela yere bir çubuk dikilse, güneş tam tepe noktadayken çubuğun gölgesi ne kadarsa o gölge sayılmayacak. Ondan sonra güneş batıya meylettiği andan itibaren başlanacak. O çubuğun gölgesi iki kat oluncaya kadar İmam-ı Azam'a göre, İmameyn'e göre de bir kat oluncaya kadar öğle namazının vakti devam edecek. Fe innehu müstesnen, müstesnadır ale rivayeteyni. Her iki rivayete göre de İmam-ı Azam'ın da İmameyn'in de rivayetlerine göre bu fey-i zeval, güneşin tam tepe noktasındayken oluşan gölge bu ölçümde hariç tutulmuştur. Vel fey'u, fey ne demektir? Bil hemzi, hemze ile beraber, yani sonunda hemze var. Bu kelime nedir? Bir vezni şey'i. Altını çizdik. Bu fıkıh metinlerinde çok gelen bir ifade. Yani bir kelimeyi tarif ederken kelimenin harekesini özellikle belirlemek için herkesin bildiği, kolay bilinen bir kelimeyle örnek verilir. Mesela şey kelimesi herkes tarafından bilinir. Harekeleri konusunda şüphe yoktur. Şey diye okunur. Şeyun, şeyin şeklinde okunabilir. Bunu örnek veriyor. Şey vezninde, şey harekeleriyle e, gelen bir kelimedir diyor. Dolayısıyla şey gibi okuyacaksak fey kelimesini F'de fey diyeceğiz. F'nin harekesi fetha, ya'nınki e, cezim, e, hemzeninki de duruma göre değişiyor. Bimane zilli, e, gölge manasındadır fey. Tabi aralarında fark var. Zil daha geniş bir kavram. Bütün gece ve gündüz oluşan ya da öğleden önce ve öğleden sonra oluşan bütün gölgeleri ifade eden bir kelimedir. Umumi bir kelime. Ama fey daha hususi bir e, gölgedir. Rivayete göre sadece gündüzleri oluşan gölgeyi de ifade eder ya da öğleden önce oluşan gölgeyi de ifade eder lügatlerin bildirdiğine göre. Vehtâra thâniye, ikinci görüşü tercih etmiştir. Et-Tahaviyyu, Hanefi alimlerinden Tahavi Hazretleri ve huve kavlu sahibeyn, bu aynı zamanda sahibeynin de kavlidir. Bu sahibeynin de altını çizdik. Az önceki imameynle aynıdır.
Sahibeyn iki arkadaş, İmam-ı Azam'ın iki büyük talebesi İmam Ebu Yusuf zaten söylüyor burada. Ebi Yusuf'e ve Muhammed'in. Ebu Yusuf'la İmam Muhammed sahibeyn diye de anılabilirler. İmameyn olarak da zikredilebilirler. İkisi de ikisini ifade ediyor iki kavramda. Li imameti Cibril'e, çünkü Cibril aleyhisselam imamlık yapmıştır. El asra ikindi vaktinde, fihi bu vakitte. Yani bu son sınırda, yani ne zaman her şeyin gölgesi e, kendisinin bir katı olduğu anda Cibril aleyhisselam Efendimiz'e imamlık yapmıştır deniliyor. Tabi İmam-ı Azam'a göre de Cibril aleyhisselam Efendimiz'e her şeyin gölgesi kendisinin iki katı olduğunda yapmıştır. Dolayısıyla bir içtihat farklılığı var. Bugün e, sahibeynin, imameynin görüşü esas alınarak takvimler ona göre ayarlanmış. E, dolayısıyla ezan da buna göre okunuyor. Velakin alimtu, fakat ben araştırmalarım neticesinde e, kanaat getirdim ki, bir ilme ulaştım ki, enne ekseral meşayih, e, alimlerin çoğunluğu aleştirati buluği zilli misleyhi, her şeyin gölgesi kendisinin iki katına ulaşmasının şart olduğu konusunda birleşmişler. Ulemanın çoğunluğu. Yani İmam-ı Azam'ın görüşünü benimsemişler. Vel ahzu bihi, İmam-ı Azam'ın görüşünü almak ehvetu, daha ihtiyatlıdır, daha tedbirlidir. Li beraeti zimmeti, e, borçluluktan kurtulmak için. Zimmet burada borçluluğu ifade ediyor. Borçluluktan beri olmak, borçluluktan kurtulmak için bir yakinin, kesin bir şekilde. İz, çünkü takdîme salati, namazı önceden kılmak, an vaktihe, vakti girmeden önce kılmak, la yasihu, geçersizdir. Yani imameynin görüşünü esas alırsak sahibeynin, her şeyin gölgesi kendisinin bir katı olduğunda öğle namazının vakti çıksa, ikindi namazının vakti girse, e, vakit girer girmez bir insan ikindi namazını kılmış olsa, İmam-ı Azam'ın içtihadına göre namazı vakit girmeden önce kılmış olacak ikindi namazını. Dolayısıyla sahih olmayacak. Ve tasihhu, sahih olur izâ harace vaktuha. Namazın vakti çıktıktan sonra kılınan namaz ise sahih olur. Çünkü kaza yerine geçer. Yani eda olmasa bile kaza yerine geçer. Buna göre de e, İmam sahibeynin, imameynin görüşü esas alınsa, her şeyin gölgesi kendisinin bir katı olduğunda öğle namazının vakti çıksa, ikindi namazının vakti girse, fakat İmam-ı Azam'a göre daha vakit girmemiş, e, öğle namazının vakti de çıkmamış oluyor. Dolayısıyla bir insan orada, orada öğle namazını kılsa, İmameynin görüşüne göre vaktinden sonra kılmış olacak.
Ama öyle de olsa e, onun namazı geçerli olur. Çünkü kazasını kılmış olur. Dolayısıyla en ihtiyatlı, en tedbirli görüş İmam-ı Azam'ın görüşüdür. Her şeyin gölgesi kendisinin iki katı olunca öğle namazının vakti çıkıyor, ikindi namazının vakti giriyor. Evet, bugün e, fakat takvimlerimiz bugün e, İmameyn'in görüşünü esas almışlardır. E, ikindi namazının vakti biraz daha erken giriyor o görüşe göre. Fekeyfe vel vaktu baqin ittifakan. Kaldı ki vakit baki iken, vakit devam ediyorken e, kılınan namaz ittifakla geçerlidir. Yani vakit çıktıktan sonra kılınan namaz bir şekilde kabul oluyorsa, ister eda ister kaza, vakit devam ediyorken kılınan namaz e, tabii, tabii ki ittifakla kabul edilir. Dolayısıyla İmam-ı Azam'ın görüşü en muvafık görüştür. Ve evvelu vaktil asri, ikindi namazının vaktinin e, girişi min ibtidai ziyadeti alel misli evil misleyni, bir şeyin gölgesi tek kat ya da iki kat oluncaya e, olduktan sonra başlar. Lima kaddemnahu minel hilaf, az önce bu konudaki ihtilafı e, aktardık diyor. O ihtilafa binaen böyle dedik. Alel misli evil misleyni dedik. Ne zamana kadar devam eder? İlâ gurubi şemsi, güneşin batışına kadar. Alel meşhur, meşhur olan görüşe göre bu böyledir. Demek ki farklı bir görüş de var bu konuda. Li kavli sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Efendimiz şöyle buyurmuştur. Men edrake rek'aten minel asri, kim ikindiden bir rekat, bir rekata yetişirse kable en tegrube şemsu, güneş batmadan önce, fakat edrakel asra, ikindi namazına yetişmiş olur. E, kalan kısmı tamamlar, devam eder. Yani bozmaz namazı. Vakit çıktı diyerek namazı bozmaz, devam eder ve o namaz geçerlidir. Ve evvelu vaktil mağribi, akşam namazının vaktine gelince minhu, ondan başlar, ey gurubi şemsi, yani güneşin batışından itibaren başlar, ila kubeyli, öncesine kadar, yani biraz öncesine kadar, gurubi şafakil ahmar, kırmızı şafak batıncaya kadar, kırmızı şafağın batışından biraz önceye kadar devam eder. Alel muftebi, e, fetva verilen görüşe göre, sahih görüşe göre böyledir. Ve huve rivayetun, bu rivayettir. Anil imami, İmam-ı Azam'dan bir rivayettir. E, gelen bir rivayettir. Ve aleyhel fetva, fetva da buna göre verilmiştir. Ve biha, buna kaildirler. Kâle, E, bunu söylemişlerdir. Kim? Kale, o ikisi. Yani İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed de İmam-ı Azam'ın bu görüşünü benimsemişlerdir. Niçin? Li kavli İbni Ömer'a, İbn Ömer Hazretlerinin, sahabeden İbn Ömer Hazretlerinin bu konudaki rivayetine binaen. Eşşefakul humratu, kırmızı şafak ve huve merviyyun, e, kırmızı şafak meselesi rivayet edilmiştir. An ekseris sahabeti, sahabenin çoğunluğundan ve aleyhi itbâku ehli lisan, e, bu konuda lisan ehli yani lügat alimleri de e, mutabıktır. Sahabenin çoğunluğunun rivayetine mutabıktır. Yani şafak, e, eşşafakul humra, e, bunların tahlilini yaparak sahabenin ittifa, e, ekseriyetinin ittifakına, e, rivayetlerine ittifak etmişlerdir, mutabakat etmişlerdir. Ve ibtidâ'u vakti salatil işe, yatsı namazının vaktinin başlangıcına gelince vel vitri ve tabii ki aynı zamanda vitir namazının minhu oradan başlar. Hu nereye gidiyor? Ey min gurubi şafakı. Şafakın, kırmızı şafağın batışından itibaren başlar. İlâ kubeyli tulu'is tulu'is subhi sadık. E, fecri sadık, subh-ı sadıka kadar. Yani doğru şafağa, gerçek şafağın e, atışından biraz önceye kadar devam eder. İmsak vaktinden az önceye kadar devam eder. E, li icma'i selef, çünkü bu konuda selef-i salihinin, ulemanın icmaı, ittifakı söz konusudur. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnnallâhe zâdekum salaten, e, Allah Teala size fazladan bir namaz e, lütfetti, namaz yazdı. Ela ve huvel vitru, dikkat edin bu namaz vitir namazıdır. Fesallûhe, onu kılınız. Mâ beynel işâil ahireti, son yatsı ile ila tulu'il fecri, fecrin doğuşu arasında kılınız. Burada son yatsıdan maksat bildiğimiz yatsı namazı. E çünkü akşam namazına da yatsı deniyor. İşa tabiri kullanılıyor. E, akşam ve yatsı namazının ikisine birden işâeyn deniyor. Yani tam tercüme edersek Türkçe'ye iki yatsı namazı demek. O yüzden burada e, akşam namazına el-işâul ula, ilk e, işa, e, yatsı namazına da el-işâul ahira, son işa deniliyor. Burada maksat yatsı namazıdır. Evet, yatsı namazıyla yatsı namazıyla fecrin doğuşu arasında kılınması lazım vitir namazının. Ve la yukaddemu, önceden kılınmaz salatül vitri, vitir namazı ala salatil işa, yatsı namazından önce kılınmaz. Li hâzel hadisi, Efendimizin bu beyanına binaen ve li tertibi, Ve li tertibil lazimi, bir de aynı zamanda tertip söz konusudur. Yani önce yatsı namazı kılınır, sonra da vitir namazı kılınır. Rivayetlerde hep bu şekilde gelmiştir. Beyne fardıl işşai ve vacibil vitri indel imam. İmama göre, İmam-ı Azam'a göre yatsı namazının gibi, yatsı namazı gibi bir farzla vitir namazı gibi bir vacip arasında tertip söz konusu olduğunda farz önceden kılınır, vacip sonradan kılınır denilmiş. Ve men lem yecid, kim bulamazsa vaktehume, e, bu iki şeyin vaktini, yani yatsıyla vitir namazının vaktini bulamazsa, yani bir yerde bu iki namazı yatsıyla vitrin vakti girmezse, ey el işşâ vel vitr, yani yatsıyla vitrin vakti girmezse, bulamazsa, lem yecibe aleyhi, kişiye bunlar vacip olmaz. Yatsı namazı farz olmaz, vitir namazı da vacip olmaz. Bir enkâne mesela, mesela derken bu e, tabir bu şekilde geliyor. Bir enkâne, diyelim ki şöyle ya da örnek olarak, fi beledi fi beledin ke Bulgar, Bulgar beldesinde olduğu gibi. Bugün Rusya sınırları içerisinde kalan bir e, belde, bir şehir. Orada e, yazın belli zamanlarda güneş gerçekten e, battıktan sonra kızıllık kaybolmuyor. Yani kızıllık kaybolması lazım ki yatsı namazı farz hale gelsin. Ama e, akşam güneş battıktan sonra sabah güneş doğuncaya kadar o kızıllık kaybolmuyor. Kaybolmayınca da yatsı namazı vakti girmemiş oluyor. Dolayısıyla böyle yerlerde yatsı namazı kılınmaz diyor. Ve bir aksa şarkı, e, şarkın en uç noktalarında, tabii nereleri kastediyor bilemiyoruz ama e, genel olarak anlaşılıyor yani güneşin battıktan sonra kızıllığın kaybolmadığı memleketler, coğrafyalar. Yatlu'u fiha el fecru, fecir buralarda doğar, ortaya çıkar. Kable meğibiş şefaki, şafak kaybolmadan önce ortaya çıkar. Akşam kızıllığı, akşam kızıllığı kaybolmadan güneş tekrar doğu verir. Fi aksarı leyalis seneti, senenin e, en kısa gecelerinde bu böyle olur. Genellikle Temmuz ayında oluyor Kuzey Kutbu itibariyle. Li ademi vücudi sebebi, çünkü burada sebep e, söz konusu değildir. Sebebin varlığı yoktur yani. E, vücuda gelmemiştir. Ve huvel vaktu, sebep ise vakittir. Namazların vakti e, o namazların sebebidir. Sebep olmayınca e, müsebbep de olmaz. E, şart olmayınca meşrut da gerekmez. Evet arkadaşlar, bu dersimizde beş vakit namazın vakitlerinin giriş ve çıkışlarını metin üzerinden okumuş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.